Değerli öğrenciler, bu videoda çok sevdiğiniz bir konu olan permütasyon, kombinasyon, olasılıktan permütasyonu işleyeceğiz. Önce permütasyonun mantığını kavramamız lazım. Yani permütasyon nedir? Bu mantığı kavramadan permütasyon sorularını çözemeyiz. Şimdi öğrencilerin çoğu diyorlar ki olasılık zor diyorlar. Aslında olasılık zor değil. Permütasyon ve kombinasyonu kavrayamadığın için olasılık zor. Şimdi biz o zaman önce bir permütasyonu bir kavratalım. Permütasyon ne demek? Bakın, permütasyon şu demek. Kelime olarak önce şuraya bir permütasyonun ne olduğunu yazalım. Permütasyon, ben biraz farklı anlatacağım önceki anlatılanlardan size. Permütasyon resim demek, görüntü demek. Bunları önemsiyorum. Bunlar önemli. Ne demek görüntü? Ya da işte sıralama diyenler var. Sıralama, şimdi seçme deyince böyle, sıralama deyince böyle diyorlar. Bunlar pek anlaşılır olduğunu düşünmüyorum ben bunların. Şimdi neden görüntü dedim, neden resim dedim? Şimdi onu anlatacağım bu videoda. Şimdi bizim üç tane kalemimiz var. Bakın ben bu üç kalemle görüntüler elde etmek istiyorum. Acaba kaç farklı görüntü elde edelim? Bakın dikkat edin şimdi. Bu benim için birinci görüntü olsun. Birinci görüntüde ne var? Kırmızı, mavi olduğunu düşünüyorum. Eflatun ama mavi yazacağım. Mavi, pardon, siyah, şu siyah, mavi, kırmızı. Şimdi birinci görüntüyü elde ettim. Doğru mu? Evet. Şimdi ikinci görüntüde bakın siyah sabit tutuyorum. Mavi ile kırmızının yerini değiştiriyorum. Yani ne oldu o zaman? Siyah, kırmızı, mavi oldu. Kaçıncı görüntü oldu bu? İkinci görüntü. Peki şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. Kırmızıyı en başa alalım. Kırmızı en başta. O zaman kırmızı, mavi ve siyah. Bakın bu birinci görüntü. Yani üçüncü görüntü oldu. Şimdi kırmızı yeri sabit kalsın. Bunların yerini değiştirelim. Kırmızı, siyah, mavi. Dördüncü görüntü oldu. E şimdi başa gelmeyen kim kaldı? Mavi kaldı. Maviyi başa getirelim. Şimdi bu ne oldu? Mavi, kırmızı, siyah. Kaçıncı görüntü? Beşinci görüntü. Şimdi bu ikisinin yerini değiştirelim. Mavi gene sabit. Siyah, kırmızı, altıncı görüntü.
E ben tabii her seferinde böyle yapmayacağım. Ha, demek ki o zaman neymiş? Permütasyon görüntüymüş. Bunu o zaman pratik olarak şöyle bir şey de söyleyebilirim ben bakın. Şöyle şuraya şuraya sıra veriyorum. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra. Şimdi benim üç, bakın dikkat edin. Buraya birinci sıraya mavi, siyah ve kırmızıdan kaçından biri gelebilir? Yani kaç durum var? Buraya üç durum var. E şimdi sen buraya maviyi koydun. E şimdi ikinci sıraya koymak için kaç seçeneğin kaldı? İki tane. E peki kırmızıyı da buraya koydun. E buraya koymak için bir tane kaldı. E bunları o zaman çarparız. Kaç olur? Gene altı olur. E o zaman hocam ne zaman çarpıyoruz, ne zaman topluyoruz? E bunu da anlatacağım daha sonraki videolarda. O zaman demek ki permütasyon neymiş? Görüntüymüş. Yani sıranın önemi varmış. Yani birinci sırada kimi koyduğumuz, ikinci sıraya kimi koyduğumuz, üçüncü sıraya kimi koyduğumuz önemli. Yani bu permütasyon, sıralama, sıra önemli. Şimdi permütasyonu kavramış olduk bir derece. Şimdi e, bundan sonraki videolarda bu permütasyonu kavrayıcı, kavratıcı sorular çözeceğim.